Yeniçağ T V ekranlarına hoş geldiniz. Ekonomideki sıcak gündemi konuşmak üzere Profesör Doktor Sayın Osman Altuğ ile birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Altuğ.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, Sayın Altuğ, kur korumalı mevduat hesapları yılın son haftasında yüzde üç nokta yirmi yedilik düşüşle kırk yedi nokta yirmi dokuz, özür dilerim, kırk yedi nokta dokuz milyar T L azalarak bir trilyon dört yüz on beş milyar T L'ye geriledi. Sizce kur korumalıdan kaçış başladı mı? Bu durum doları patlatır mı?
Hayır, e, kur korumadan kaçış başladı e, denemez. Çünkü e, bankalar uyguladıkları e, döviz cinsinden mevduata son derece düşük e, faiz uyguluyorlar. Kur korumalı ise e, mevduat ise e, da ise faiz e, daha fazla, getirisi daha fazla. E, ve bankalar e, ayrıca e, döviz mevduat hesaplarını çeşitli yöntemlerle e, daha fazla faiz vermek için işte kısmen de olsa T L'ye döndürüyorlar. E, üç aylık, e, beş aylık gibi yüksek faiz vaatleri var. Yani o bakımdan kur korumalı mevduattan kaçış hızlandı. E, şu an itibariyle e, denemez.
Peki efendim, e, bank, bank,
Yani o üç dediğim olayda işte adamın iyi, iyi kötü bir ihtiyacı falan olmuştur. Birazcık çekmiştir yani. Bir şey ifade etmez yani genel e, yüzde içerisinde. Altın sever.
e, Sayın döviz hesaplarıyla ilgili de az önce yorumda bulundunuz ama e, şöyle bir durum da var. sekiz haftadır bir azalış e, söz konusu bankalardaki döviz hesaplarında yirmi yedi nokta yedi milyar dolar bir gerilemeden e, bahsediliyor. Sizce bu para nereye gitti?
E şimdi e, tabii e, burada dövize gitmesi e, zaten e, bankalar e, açısından, yani döviz mevduatının çekilmesi bankalar açısından e, oldukça önemli bir konu. E, çünkü e, adam bankadaki döviz hesabını nakde e, çeviriyor, döviz olarak çekiyor. Bunu da tabii hemen küt diye hoş geldin, sefa geldin, biz de seni bekliyorduk diye e, bankalar vermiyor. İcabında bir hafta, <laughs> on gün e, sonra ancak verebiliriz diyorlar. E, bu e, rakam da e, çok büyük bir rakam değil. Yani döviz hesaplarındaki azalma e, totale bakarsanız fazla değil. E, bunun nereye gittiğini e, bilemeyiz. Çünkü büyük mevduat sahiplerinin tarafından mı bu çekildi, yoksa küçük mevduat sahipleri tarafından mı çekildi? Mesela adamın hesabında on bin dolar vardır. Bunun bin dolarını çekmiştir. Öbürü gene bankada duruyordur. E, yüz bin doları vardır. on bin dolarını çekmiştir. Gene e, şey duruyordur bankada. Bakiyesi duruyordur.
O bakımdan o da aldığı bu on bin dolarla veya bin dolarla günlük ihtiyaçlarını karşılıyor olabilir. E, veya on bin dolara olan on bin dolara çekmişse e, altına yönelir. Altın alabilir. Dünyadaki sıcak gelişmeler dolayısıyla. E, gayrimenkul alamaz zaten on bin dolarla. E, bir de işte bu borsa olayı var. Borsaya e, geçmiş olabilir. Çünkü geçmiş yılda en büyük getiriyi borsa e, verdi ortalamada. Tabii bu e, ortalamada öyle verdi ama e, kimlere verdi? Kimlerin e, aktifindeki veya portföyündeki e, şeyler, e, menkul kıymetler kazandırdı? O konuda bir e, fazla bilgiye sahip değiliz. Özellikle bankaların portföyü e, kazanmıştır. Birbirlerinden borç alacak ilişkileri dolayısıyladır. E, küçük e, yatırımcının ne olduğunu ancak e, küçük yatırımcı bilir. Çünkü birçok küçük yatırımcı maalesef borsaya yapmış olduğu yatırımı şu kadar çok kazanç sağlıyor denmesine rağmen e, kaybetti. O bakımdan yani buradaki şey de e, bankalardan döviz çekişleri de şu an itibariyle şey değil. Çok fazla e, yani düşündürücü e, değil. Zaten bunun hızlanması e, şey olur. Yani Türkiye ekonomisi açısından e, bankaları son derece zorlar.
Siz borsadan bahsetmişken borsa salı gününden itibaren düşüşteydi. Perşembe günde dip yaptı ee, ve iki kez de e, devre kesici kullanıldı. Borsadaki düşüşün sebebi nedir?
E, borsada e, bir büyük yatırımcıların alışları var. Büyük yatırımcı deyince de bankalar, bankalar deyince de kamu bankaları. Portföylerindeki e, hisse senetlerini e, A bankası sattı, B bankası satın aldı. Kaydi bir olay. Fiyat yükseldi. Yani borsadaki e, fiyatlar yükseldi. E, onlar bu alımı yıl sonu bilançolarını daha iyi göstermek e, amacıyla olabilir. E, durdurunca yani karşılıklı alış satış işlemleri devre dışı kalınca o zaman borsa çöktü. E, gayet e, şeydir bu. E, her zaman yapılan bir işlem. Özellikle iki bin yirmi iki yılında e, sürekli olarak yapılan bir işlem. Yani hakiki bir e, menkul kıymet alım satımı e, yapılmadı. Keş para ben aldım. E, siz sattınız. Artık benim portföyüme geçti. Ama e, ben de kendi portföyümü size <laughs> sattıysam borsada aslında hiçbir şey olmadı.
Yani böyle bir e, manipülasyon olayı var. O onu kestiler. Dolayısıyla bu şekilde oldu. Her zaman e, bunu bekle, beklemek lazım zaten.
Kemal Kılıçdaroğlu da geçtiğimiz hafta hem tweetlerinde uyarmıştı, işte özellikle de küçük yatırımcıyı. Bu açıklamalar için ne diyeceksiniz?
Valla bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamış olması olmaması bir şey ifade etmez. Gerçeği değiştirmez. Ee, ünlü Alman e, ekonomisti Karl Fürstenberg'in şöyle bir sözü vardır. Aksiyoner, yani hisse senedi sahibi hem aptaldır hem küstahtır. Aptaldır, hisse senedi almıştır. Küstahtır, bir de temettü ister. Yani kar payı. Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu bunu zaten biliyordur. Ee, bunu söylemiş. Ee, bunu söylemiş olması da zaten literatürde, özellikle finans, finans literatüründe e, bu konuda çok örnek vardır borsalar hakkında. Onun için de şey vardır bizim yerli literatürde, küçük e, şeye, yatırımcıya kuş derler.
Evet efendim.
Yani kuş, kuş gelmiş ürkütme, ona al. Çünkü bir kişinin e, bir milyon dolar borsada kaybetmesiyle bin kişinin e, biner dolar kaybetmesi arasında veya kazanma arasında bir fark yoktur. Hiçbir fark yoktur yani. Bir kaybedince şöyle olur böyle olur filan pek biz fazla siyasetçi de konuşmaz.
Evet efendim.
Ama böyle bin kişi kaybedince bir toplumsal sorunmuş gibi ortaya çıkar. Yani adamın parası var ki borsada oynuyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu ne ilgilendirir yani? Onun zaten ilgi alanı ister istemez yoksul halk kitleleri olması lazım. Ama bir uyarıdır. Yani borsaya öyle fazla şey yapmayın, itibar etmeyin denilebilir yani.
Ee, Sayın Altuğ, iki bin yirmi üçe düşen bir enflasyonla girdik ama her şeyin fiyatı da yükseldi ve yükseliyor. Ee, bu durumda enflasyon nasıl düşmüş oluyor?
Şimdi elinde kalem, TÜİK, elinde kalem.
Evet, kalem.
Önünde, evet, önünde de kağıt. Şimdi elinde kalemle ne yaparsın?
Evet.
Çek yazarsın, senet yazarsın, sevgiline mektup yazarsın, şiir yazarsın.
Evet.
Bir de enflasyon oranı yazarsın.
Yazıyorum.
E, TÜİK de elinde kalem <laughs> yazmış. Bir kere hesap yöntemi yanlış. Geçmişte de yanlıştı, gene yanlış. Çünkü TÜİK'in yapmış olduğu hesaplamalarda miktar yok. Bak, miktar yok. Bir malın e, bedeli neye eşittir? Miktar çarpı fiyatı. Enflasyon hesabında fiyatları toplayıp geçen ay şu kadardı, bu ay bu kadar diyorsun.
Miktar yok. Mesela hıyar. Türkiye e, geçen ay e, kaç milyon veya işte milyon ton diyelim hıyar tüketti belli değil. Ne kadar hıyar üretti o da belli değil. E, üretim tüketim e, olmadan e, nasıl bir e, hesap yapılır? Böyle yapılır işte. Dandiktir hesap. Her zaman dandiktir. E, veriler sağlıklı değil. Çünkü enflasyonu hesaplamak için gerekli veriler e, sağlıklı e, bir tabana dayanmıyor. Bizim ekonomimiz kayıt dışı. Kayıt dışı bir ekonomide e, hiçbir şey, hiçbir ekonomik gösterge gerçeği yansıtmaz. Alış belli değil, satış belli değil, gelir belli değil, gider belli değil, borç belli değil, alacak belli değil. Ondan sonra siz enflasyon falan diye hesap yapıyorsunuz. Enflasyon aslında zarar demek. Zarar. Aylık zarar hesabı yapıyorsun. Yani yaptığın bu. Ama enflasyon deyince başka bir şeymiş zannediyor millet. Zarar. Enflasyon neymiş? Zarar.
Zarar.
Zarar. O kadar. Zarar nedir? Üretimle tüketim arasındaki olumsuz farktır. E, garibanın enflasyonu yüzde yüz. İşi yok, gücü yok. O adamın enflasyonu zaten kafadan yüzde yüz. Kafadan yüzde yüz. Parası olanın enflasyonuyla işi gücü olmayan adamın enflasyonu bir mi? Yani zararı bir mi?
Değil.
Değil. E o zaman arkadaş yani bu enflasyon hesaplarına dayanaraktan yapılan her şey gerçek dışı. Çünkü o oranlar gerçek. O bakımdan işte yok enflasyon doğruymuş da eğriymiş de TÜİK'in önüne gidiyorlar da konuşuyorlar da kapıdan sokmuyorlar da filan. Bunlar siyasi şey, e, reklam. Neden? Türkiye ürettiğinden daha fazla tüketiyor. Bitti. Üretimle tüketim arasındaki farkın adı, olumsuz farkın adı zarardır. Zararın finansmanı nasıl yapılır? Borçlanmayla. Halkımız da borçlanıyor, devletimiz de borçlanıyor. Ama devletimizin şöyle bir huyu var. O borçları ödemiyor. Türkiye'nin bir borç ödeme sorunu yoktur. Çünkü ödemez gününde. Ne yapar? Üstüne koyar faizi, dünyanın en yüksek faizini. Gelecek nesillere poliçe çeker. Gelecek nesiller borç, borçlanır. Ama halkımız borçlanıyor. O zaman tabii alacaklı haklı olarak abi diyor ve öde borcunu diyor. Halkta da para yok. O zaman siyasi şey devreye giriyor. Diyor ki kardeşim ey bankalar diyor mesela en azından bu vatandaşın diyor borçlarını diyor yeniden yapılandırın. Ne yapacağız diyor bankalar. E diyor ki aga diyor bir, bir kere diyor bu diyor vadeleri uzat diyor, halkımızı rahatlat diyor. Başka faizleri de düşür diyor. İyi diyor. Yani bankalara diyor ki alacağınızı gününde tahsil etmeyin. Uğraşmayın da bu vatandaşımızı rahat bırakın.
Harika bir görüş değil mi? O zaman bankalar alacaklarını alamadığı zaman borçlarını ödeyemeyecek. O zaman da diyor ki devlet yönetenler, size biz diyor bir kıyak yaparız. Nedir o? Faiz oranlarını düşük tutarız. Merkez Bankası faiz oranlarını düşük tutar. Böylece sizin oradaki şeyinizi, e, açığınızı, finansal açığınızı gideririz. Onun için faiz oranlarını düşük tutuyorlar. Yani Merkez Bankası faiz oranlarını düşük tutuyor. Çünkü yoksa baş, baş, şeyin zaten bankaların göbeği çatlamış. Ve, ve
Son son iki yılımızı o kadar güzel özetlediniz ki.
Merkez Bankası sadece bankalara kredi verebilir.
Buyurun.
Yani şey, e, Merkez Bankası mevcut haliyle bankaların borazanını çalıyorlar. Niye? İşte bu e, serbest pazar ekonomisinde sözleşmeye müdahale edilmez. Alacaklıyla borçlu arasındaki sözleşmelere devlet müdahale edemez. Kuraldır bu. Ettiğin zaman bunları görürsün. İşte biz görüyoruz. Daha görecek çok şeyimiz var. Çünkü bu mevcut politikalar bizi bugün itibariyle zaten hiperenflasyona getirdi.
Evet efendim.
Hiperenflasyon uluslararası literatürde yüzde elliyi geçen, yıllık yüzde elliyi geçen enflasyondur. Bugün yanlış da olsa, doğru da olsa, eksik de olsa bir kere yüzde elli yedi, elli yedi, elliyi geçtik. Yani devlet yüzde altmış yedi açıklıyor. Yahu kardeşim, devletin açıkladığı ankete dayanıyor, tahmin. Bunu Allah'ın emri gibi sunuyorlar ya. Bir de işin o tarafı var yani.
Bir de işin şöyle bir tarafı var Sayın Altuğ. Marketlere bir fiyat sabitleme uygulaması getirildi. Sizce bu çözüm olur mu? Ve bu uygulama diğer sektörlere de uygulanır mı? Mesela otomotive, mesela konuta.
Ya e, mevcut iktidar nasıl olsa giderim düşüncesi içerisinde ayağına sıkıyor bak, ayağına sıkıyor. Ya bunun adına fiyat kontrol sistemi denir. Bak neymiş? Fiyat kontrol sistemi. Fiyat kontrol sistemini bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde e, uygulayan Ecevit iktidarıdır. Ecevit iktisadı, e, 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 iktidarı hemen güle güle oldu.
Açıklamalarınızı, yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Profesör Doktor Osman Altuğ. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.